TikTok'ta müstehcen yayın yapıp para kazanan fenomenlere yönelik ciddi yaptırımlar geliyor. Artık ahlak dışı canlı yayınlar anında kesilebilecek. Yayınların devam etmesi halinde ise o hesaplar kalıcı olarak kapatılabilecek.
Gençleri tehlikeye sokan bir sosyal medya mecrası olduğunu düşünüyorum ben TikTok'un.
Düzelmemiz lazım. Bizim gençliğimizde böyle değildi. Şimdiki gençlik aa.
Türk e, genç içerik, içerik üreticilerini seviyorum ama yaşlı kısım biraz bozuyor maalesef. E, TikTok kullanmayı bilmediklerinden.
Genci de yaşlısı da o skandal görüntülere tepki gösteriyordu. Artık TikTok'ta müstehcen yayınlar anında silebilir, hesaplar da kapanabilir.
Küçük çocuklarımız için, geleceğimiz için, kızlarımız için iyi olur.
Kapatılmasından yanayım kesinlikle. Toplum kurallarına aykırı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Dijital Mecralar Komisyonu'nun TikTok yetkililere yaptığı toplantıda radikal kararlar çıktı.
TikTok yetkilisinin mecliste verdiği bilgiye göre editoryal sistemle beraber artık bu yayınlar kontrol altına alınacak ve müstehcen, Türk aile yapısına aykırı her türlü yayın durdurulacak.
Yani topluluk kurallarını ihlal eden canlı yayınlar sonlandırılacak ve tekrarında hesaplar tamamen kapatılacak.
Olması gerekiyordu. Geç bile kalındı yani.
Bu tür yayınlardan rahatsız olanlara da önemli bir görev düşüyor. O hesaplarla ilgili ne kadar kısa sürede çok sayıda şikayet olursa platform o hesapları anında kapatabiliyor.
Toplumun ahlakını bozan ahlak dışı yayınlar kapatılsa daha uygun olur.
Çünkü çok yanlış şeyler öğretiyorlar çocuklara. Ben karşıyım zaten TikTok'a.